Neredeyim? Bitlis'teyim. Siirt'i hiç çekmek istemedim çünkü daha önce gittiğim ve çektiğim bir yer ve sıkıldığım bir yol. Şimdi Bitlis'teyim. Ne merkeze ne Tatvan'a gidiyorum. Direkt olarak dümdüz Muş istikametine süreceğim. Muş'a daha önce gitmedim. Muş benim için de ilk olacak. Muş'ta kalmayacağım, durmayacağım. Sadece belki bir kahve molası verebilirim. Muş'u da geçerek ardından Erzurum'a ilerleyeceğim. Erzurum'dan beklentim yüksek. Otelimi motelimi ayarladım bu kez. Bu kez kervanı yolda düzmüyorum. Dün geceden rezervasyonu vesairesini hallettim. Ancak e, Erzurum merkezde kalmayacağım. E, Palandöken'de geceyi geçireceğim. Otelim Palandöken'de olacak. Oteli beğendim. Bilindik kurumsal bir yer. Sürprizlere mahal vermemek için böyle bir tercih yaptım. Kafam kulağım rahat. Ayrıca Palandöken'i de bir görmüş olurum. Off sezon. Ama yine de güzel bir manzara, güzel temiz bir hava göreceğimden eminim. Öncesinde bir Erzurum merkezde oyalanırım. iki yüz yetmiş kilometre varmış. Erzurum merkezde görebildiğim yerleri, tarihi yerleri görürüm. Akabinde belki bir yemek yerim, ardından otelime geçer yerleşirim diye düşünüyorum. Ya da direkt otele yerleşip rahat rahat merkeze dönüp vakit geçireceğim ama bilemiyorum tabii. Burası Nemrut, Nemrut Kalderası. Büyük ihtimal bu videoyu izlediğinizde çoktan buradaki videom yayında olmuş olur. Hayatımda en çok korktuğum şeylerden birisi burada başıma geldi. <laughs> Motosiklet üstünde iki tane ayıyla burun buruna geldik neredeyse. Arama bir tane servis aracını paravan yaparak yanlarından geçtim. Hemen bir buçuk iki metre yanımdalardı. Kayda daldım, iki tane yavru ayı. Yavru ayı dediğime bakmayın bu arada. Videoyu şuraya bir yere falan koyarım linkini. Yavru dediğime bakmayın, yetişkinlik sürecine geçmek üzere iki ayıdan bahsediyorum. Çünkü gerçekten yine de devasa boyuttalardı ama tam manasıyla yetişkin kocaman bir ayı da diyemiyorum. Böyle ikisinin ortası bir şeydi ama her türlü korkutucu zaten. Ee, insanlara alışık gibiler. Çok bir sorun olmayacak gibiydi ama ben sonuçta motosikletleyim. Yani herhangi bir şekilde nasıl davranacağını öngöremezsin hayvanın. Yırtıcı bir hayvandan bahsediyoruz. Diğer insanlar arabalarında izliyordu ama bir durum olsa camını kapatır geçer. Ona bir şey olmaz. Benim sıkıntı bir de ayılarla alakalı bilgileri olan işte Karadenizli vesaire arkadaşlarım, Karadenizli arkadaşlarım şey diyordu yani, ayı büyük ihtimal yanına gelmez. Herhangi bir şekilde sana bir şey yapmaz ama eğer yanında yavruları varsa geçmiş olsun, yapacağın hiçbir şey yok diyorlardı. Şimdi yavru gibi görününce ayılarda bir yandan şey aklıma geldi artık. Yani arkamdan, sağımdan, solumdan bir yerden bunun Anne ayısı gelse ne olacak? İlk saldıracağı şeylerden birisi ben olacağım yani. O yüzden çok duramadım ama gördüğüm için aşırı aşırı mutlu oldum. Çok güzeldi. Yani Nemrut'un hali içler acısı. Şöyle şurayı gördüğünüz gibi burası bile bu kadar çöplüğün içindeyse, çöplük bir haldeyse içeriği siz düşünün. Hani insanların piknik yaptığı, ettiği, çay içtiği yer. E, maalesef çok üzücü bir halde. Ama yine de doğasında bir hayvanı görmek benim için çok muhteşem bir deneyim. Hani zaten hayvanat bahçelerini ben etik ve doğru bulmuyorum. Oraya zaten gitmem de. Yani oraya gitmekle de aynı şey değil yani. Kendi habitatında hayvanı görmek muazzam güzeldi. Yani en güzel deneyim buydu benim için. Nemrut'ta ilk geldiğimde de benim deneyimimi Nemrut kurtarmıştı. Çünkü Tatvan'ı çok sevemedim açıkçası. Bitlis'te zaten bir şey yok. Bitlis merkezi çok acayip bir yer yani. Gerçekten bir şey yok ve çok küçük. İmkanlar kısıtlı. Ee, ama burayı gördüğüm için çok mutluydum. İkinci kez gelişimde de ayıyı gördüm. Şahane bir deneyim benim için. Ama bu defter kapandı. Bir daha gelmeye de gerek yok ya. İki kere geldim. Defalarca da içinden geçtim. Etraftaki şehirleri gezerken dönüşte ya da gidişte şu an olduğu gibi. Şu an bu üçüncü gelişim yani. Üçüncü geçişim. Şu dağı üçüncü görüşüm. Herhalde artık batıdaki hayat başladığında benim için yani tekrar bu yolları tepmem diye düşünüyorum. Büyük konuşmayayım tabii de. Buranın da keyfi ayrı tabii. Neyse konumuza dönelim. Erzurum'a gidiyorum. Yani şimdi istikamet şu şekilde anlatayım. Şırnak'tan çıktım. Siirt'i geçtim. Siirt'ten Bitlis, Bitlis'ten Muş, Muş'un ardından Erzurum'a gidiyorum ve Erzurum'da bir gece geçiriyorum. Erzurum'u geziyorum. Tarihi yerlerini, kalelerini, camilerini geziyorum, görüyorum. Ardından ertesi sabah çok erken uyanıp başarabilirsem Bayburt'a gidiyorum. Bayburt'ta ne var diyeceksiniz. Dünyanın en tehlikeli yolu seçilmiş olan D dokuz yüz on beş yoluna gitmek, orayı bir görmek istiyorum. Yolu tamamlayacağımı zannetmesem de çok da vaktim yok zaten. Orayı bir görmek istiyorum. Bir hatıra, bir fotoğraf çekeyim. İşte ne bileyim kameramla bir gireyim motosiklette, bir hatıram olsun istiyorum. Ardından işim çok zor. Bayburt'tan Şırnak'a geri döneceğim. Bunu nasıl yapacağım? Bayburt'tan güneye doğru inerek bu sefer Muş üzerinden, yani aynı yol üzerinden değil, biraz daha batıdan Bingöl üzerinden geleceğim. Çünkü Bingöl'ü ben görmedim daha önce. Amacım aslında puzzle'ın parçalarını tamamlamak. Çünkü Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'nun en doğusu. Bu taraf her yeri gördüm. Sadece bu saydığım dört şehir haricinde. Hangi şehirler bunlar? Muş, Erzurum, Bayburt ve Bingöl.
Tek tek de gitmek istemiyorum. Yani yorucu. En azından bir tur yapayım. Şöyle bir minik bir U çizeyim. Hepsini tek bir celsede görmüş olayım. Aradan çıksın dedim boş vaktimde varken. Geciktirmek de istemedim çünkü birkaç hafta sonra, hele hele bir ay sonra falan gelmeye kalkarsam kesinlikle mevsim koşulları motosiklet için pek de uygun olmayacaktır. Ee, çok tatlı bir gezi olmaz benim için öyle bir senaryoda. O yüzden ne yaptım? Dedim ki vakit varken çıkalım. Hava da güzel. Hava durumunu da kontrol ettim. Bakalım. Ümidim var. Özellikle Erzurum ve Bayburt'tan bir tık ümidim var. Hayal kırıklığına uğramayacağımı hissediyorum. Güzel de bir istirahat edersem gece, ertesi günde güzel geçer. Bu arada sabahtan beri herhalde konuştuğumdan beri sinyalim açık kalmış. Böyle bir salaklığım olduğunu kabul etmem lazım. Benim hafızam çok kötü. Vitamindir, folik asittir, bir sürü takviye alıyorum. Ama bir türlü bu unutkanlık olayını, dalgınlık olayını çözemedim. <laughs> Anadolu'ya ilk girdiğimiz, Anadolu'nun kapısını açtığımız yer Muş Malazgirt. Kapıyı artık açıyoruz ve Anadolu'ya giriş yapmaya başlıyoruz. Dünyanın en temel, en basit Türk tarihine giriş yüz bir bilgilerini verdikten sonra yoluma devam edebilirim bence. Geniş bir düzlük var burada. Dağların çevrelediği. Tam manasıyla konumumu şu an bilmiyorum ama Bitlis Muş yolu üzerindeyim yani. Bakalım. Neyse, kameramı kapatayım. Polis kontrol noktası. Evet. Neredeyiz? Neredeyiz? Sesli değil, görüntülü cevap vereceğim. Buradayız abi. <laughs> Muş'tayız. An itibariyle Muş il sınırları içerisine girdim. İnşallah Anadolu'nun kapısını Atakan'a açacağım. Anlattığım gibi buradan sonra istikametim Erzurum. Bir hatıra fotoğrafını çekeyim. Dayanamadım, yine açtım kamerayı. Yani ufkun geniş olduğu, geniş düzlükler görmeyi gerçekten özlemişim ya. Gerçekten <laughs> yani. Ee, Ardahan'da ve Kars'ta görmüştüm biraz bunu. Şu dağların artık böyle üzerine düşecekmiş gibi yaşattığı coğrafya. Şahinler sürü halindeler. Şahin artık atmaca. Daha bilgili olan arkadaşlar yazarlar. Bir sürü var. Çok iyi ya. Gerçekten.
Anadolu'daki Türklerin sembollerinin işte çift başlı kartal, işte şahin vesaire olması gerçekten şaşırtıcı bir şey değil. Şu açıklık, şu ferahlık beni gerçekten rahatlatıyor. Şırnak, Hakkari gibi yerlerde, sarp arazilerde ya da Bitlis gibi yerde, sarp arazilerde başta manzara tatlı gelse de o dağ yollarında sürmek bir süre sonra gerçekten insan ferah bir şekilde önünü görebilmek istiyor, bir rahatlamak istiyor ama bütün yolunuz o şekilde ilerliyor. Bir süre sonra gerçekten sıkıcı ve boğucu olabiliyor. Zannedersem ben bunu daha çok seviyormuşum. Yani şu açıklık ve ferahlık benim de içimi açıyor açıkçası. Ne kadar kilometre yolum kaldı hiçbir fikrim yok. Tabelalara bakarak gidiyorum. Dümdüz devam edeceğim. Bir yere sapmadan zaten kuzey istikametine doğru sürüyorum. Tahminlerime göre altmış kilometre falan yolum kalmıştır diye düşünüyorum. Daha yolumuz var yani yaklaşık olarak bir, bir saatlik Muş için. Çok iyi ya. Kamerada büyük ihtimalle hiçbir şey gözükmüyor ama çok büyük. Çok karizmatik ya. Gerçekten. Muş'ta bir benzin almam gerekiyor. Çünkü Erzurum'a... Aa, ben hiçbir şey bilmiyormuşum ya. yirmi sekiz kilometre kalmış. Hiçbir şey kalmamış ya. Erzurum'a da iki yüz otuz kilometre. Benim en azından iki saatte bir dinlenmem lazım. Ve aşağı yukarı bir kilometrelik yolu bir dakikada alıyorum. Çok hızlı sürmüyorum. Kendimi yormuyorum. Bir acelem yok. Bu bir gezinti. O yüzden biraz uzun sürecek. Yani Muş'ta da biraz oyalansam sanırım hala benim dört buçuk saatlik falan bir yolum var ya. Bakalım ya. Acelemiz yok. Kalacağım yer falan da belli. Aceleci davranmayacağım. O zaman bir yirmi beş dakika sonra falan Muş'ta görüşmek üzere. Evet. Muş'a girdim sayılır. Hadi bakalım, trafik çevirmesi var. Kesin çevirirler beni şimdi. Kaç tuttu, nereye gidiyorsun, nereden geldin? Yol çevirmesi mi yoksa yol çalışması mı? Tam manasıyla anlayamadım ama çözeceğim. Yol çevirmesi ya. Sanırım yani. Evet, trafikçi var. Korktum ya.
Silah sesi mi bu? Silah sesi geliyor. Tüfekle hazır bekliyor. Allah Allah. Bence tüfek sesiydi yani. Evet, Muş'a girdik sayılır. Girişte kontrol noktasında biraz oyalandım. Çok ufak. altı yedi kilometre sonra artık Muş merkezinin içerisinde olacağız. Yani tabelaya göre konuşuyorum tamamen tabii ki. Muş'ta durmayı planlamıyorum. Muş'la alakalı hiçbir planım yok. Ee, sadece ve sadece benim ileride, zaten tabelalarını görmüştüm. İleride bir benzinci bulup bu motora bir benzin atmam lazım. Orada bir beş on dakika bir nefes alırım. Bir suyumu muyumu içerim. Ee, bir ihtiyaç molası. Ardından marşı vuruyorum abi. Durmadan Erzurum'a diye düşündüm. Bakalım. Evet, şimdi ben ne anladım? Az önceden şimdiye geldim. Burada da ışık var. Hobi olarak kornaya basıyor. Peki. Şimdi gideyim şu Opet'ten bir benzin alayım. Bir güzel bir dinleneyim. Bir nefes alayım. Ardından durmak yok. Yola devam edeceğiz. Öf. Boya koptu. Sanayi herhalde burası. Muş'un. Muş sanayiyi de gördük be. <coughs> Ölüyorum. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Allah.
Kankim kolay gelsin. Görüşmek üzere. Haydi bakalım. Tırnağımın etine kıymık battı masadan ya. Bu da böyle bir derdim yani. Hadi o zaman. Durmak yok. Yolum yol. Yaklaşık iki yüz kilometrelik bir yolum var Erzurum'a. Durmayı planlamıyorum. Vakit kaybetmemem lazım. Günü verimli kullanmak istiyorum. Hoppa. Vay, heykel güzelmiş ha. Sultan Alparslan heykeli mi acaba? O tabii ki. Üniversitenin bile adı Sultan Alparslan sonuçta. Muş Spor F C. Burası da Millet Bahçesi'ymiş arkadaşlar. Atakan ile Muş gezisi. Şurada Ciğerci Faruk Usta var. Gitmek isterseniz. Ben gitmedim. Minik bir serçemiz var burada. Sezen Aksu olmayan, araba olan türden. Allah'ım çok boş yapmaya başladım. Sanırım yoruldum. Buradan bu sonuç çıkıyor. Muş kelemi. Kelem mi deniyormuş bu şeye? Evet, yani zannedersem çok anlatacak bir şeyim yok Muş'la alakalı. Etraf bu şekilde. Çok güzel dalgalanıyor bayrak ya. Karakol da çok böyle hakim bir tepede. Çok karizmatik yani gerçekten. Varto'ya geldim. Varto'dayım. Yani bir geçiş yapacağım sadece Erzurum merkeze giden yolda. Ufak minik tatlı bir yer burası. Vartolu diye biri vardı herhalde, dizi karakteri. Sanırım Kurtlar Vadisi. Sen nasıl erkeksin lan, Kurtlar Vadisi'ni izlemedin mi falan denilecek herhalde ama izlemedim. Başıma bir şey gelmeyecekse. Ama Varto, o kelimenin tınısı hani çok bilindik <laughs> benim için. Sen ne dersen evet, Vartolu diye bir karakter olması lazım.
Hava bir güzel. Yani sürdüğüm açık ara en güzel hava olabilir. Ekipmanı o kadar doğru seçmişim ki. Hava da o kadar güzel ki. Yani nazar değmesin. Biraz daha soğumasını bekliyorum elbette. Hem akşam vakti hem Erzurum soğuğu başlayacaktır. Akşam beş dereceye kadar düşüyor ama şu anda her şey o kadar güzel ki. Hiçbir şekilde terlemedim ve hiçbir şekilde üşümedim de. Yazlık Dainese montum var. Rüzgarlığını bile takmadım. Üstüme, daha doğrusu içime Decathlon'da satılan futbol içliği diye geçiyor. Gayet konforum yerinde. Yani hiç üşümedim, terlemedim de. Hava şu an on numara beş yıldız. Köpek çok... Ay kıyamam ben sana. Ha, çok tatlısın. Hiç benimle uğraşacak halim bile yok bence. Yani koşullar şu an çok iyi. Hava da çok güzelleşti, yani temizlendi anlamında söylüyorum. Maalesef o Şırnak, Bitlis tarafının bir toz toprağı var. Güneyden gelen, Suriye'den, Irak'tan gelen bir çöl ikliminden kaynaklı bir toz toprak meselesi var. Bir de inşaat da çok fazla. Ama Erzurum'a yaklaştıkça havanın da böyle bir tazelendiğini, bir temizlendiğini hissettim yani hakikaten. Aha. Aha, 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 aha. Yolu kaçırdım ya la. Çu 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 çu. Kulağıma tıkacı taktım, bir tık belki yüksek sesle konuşuyor olabilirim, bilmiyorum. Kendimi çok iyi duymuyorum. Hava soğudu. Etraf güzelleşti. Şehirleşme azaldı. Dağlar çok güzel. Çok güzel çayırlar var. Atlar, inekler, koyunlar, keçiler. Hoş manzaralarla beraber sürüyorum. Yaklaşık olarak yüz kilometre bir yolum kaldı. Yorgun hissediyorum biraz kendimi. Ufak da bir baş ağrısı var. Ara ara durup e, sağlıklı bir şeyler tüketiyorum. Meyve barlar, işte protein bar var yanımda. Su içiyorum durduğumda. Keyifli. Ama rüzgarlı tabii ki. Muhtemelen ses sorunumuz yine vardır yani. Kulak tıkacımı yeni taktım. Biraz aptallık ettim. Biraz inat ettim. Müziği daha iyi du- duyayım dedim interkomunda. Böyle bir inatlaşınca son yüz kilometre takmış oldum. Belki daha öncesinde taksaydım daha az yorulmuş olacaktım ve belki de baş ağrım hiç olmayacaktı. Biraz da buna bağlıyorum açıkçası.
Siz siz olun. Gerçekten takriben söylüyorum, elli kilometrenin üzerinde bir yol yapacaksanız arkadaş, kulak tıkacınızı takın ya. Yani gerçekten benim gibi de naked bir motosikletse ve siperliği böyle kısaysa sıkıntı. Böyle migren gibi başımın ön kısmı ağrıyor. Devam ediyoruz. Yol keyifli. Dağlar çok güzel. Rengarenk. Erzurum, Kars, Iğdır, e, bu bölge zaten birbirinden çok bağımsız değiller ama e, Iğdır'a, Doğu Beyazıt'a vesaire oraya çok benzettim. Coğrafyayı çok benzer. Zaten birbirine çok yakın yerlerden bahsediyoruz. Ama bakalım şehirleşme anlamında, şehir merkezi anlamında büyük ihtimalle benim bildiğim kadarıyla Erzurum çok çok daha büyük ve gelişmiş bir yer. Gidelim, ilk işim zannedersem yemek olur diye düşünüyorum ama bakalım. Belki biraz gezip ondan sonra yemek yeme faslına geçebilirim. Her an her şey olabilir. Hiçbir fikrim yok. Direkt olarak otele geçip Palandöken'e de sürebilirim. Hiçbir fikrim yok. Bakacağız, göreceğiz. O zaman Erzurum'da görüşmek üzere.